Merhaba arkadaşlar, pideciyahya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her zaman olduğu gibi face to face oynuyoruz. Yanımda Ahmet var. Hoş geldin.
Ho- Hoş buldum da sen niye benden öndesin?
Kardeşim videonun sahibi benim.
Ne alaka?
Kardeşim ağzımızın lütfen açmayalım çok fazla. Hayır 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 hayır.
Niye seni bozuyor mu?
Uy.
Ya burada gene zararlı olan ben oldum.
<laughs>
Gene
Evet arkadaşlar, abone olup zil açmayı unutmayalım. Ahmet'in kanalında her yerden ulaşabilirsiniz.
arabadan niye uçak oluyoruz amına?
Ne bileyim oğlum ya.
Benim uçağım ne?
Bu arada face to face ile araba değiştirme bir şeymiş sadece arkadaşlar. Neyse biz bunu face to face sayalım.
Aa, bu face to face oğlum.
Ha, face to face lan doğru gerçi yani, neyse. Oğlum güzelmiş.
İyi de bu face to face'e biz mi oradan başlıyoruz? Böyle map mi olur ama?
Arkadaşlar Ahmet uçak noob olduğu için. Uy. Adam çok iyi tasarlamış ha.
Niye?
Baksana bayağı güzel yani.
Hayır senin gibi ana
Allah'ım almayı unuttum lan. Bas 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 bas. Bir de şu Audi'den daha hızlı bir araba verseydi güzel olurdu ya.
aşağıya biliyor musun?
Ne?
Audi'den daha hızlı bir araba.
Ya senin ben oyun gibi ta ananı.
Audi. Şu an ne yapabilirim yani anlayan yoksa. Aa.
Sen uçtun değil mi oradan? <laughs> Ben de ilk başta oradan uçtum da o yüzden.
Buradan haritayı yapan kişinin ailesine saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Ben de ilk başta oradan uçtum çünkü. O ambulans. Açın yolu.
En iyi C hangi C?
Ambulans.
Yes. C harfini ben çok sevmeye başladım ya.
<clears throat> Ben de S harfini çok severim. Neden?
Niye?
Ambulans.
Ya aynı şey salak.
Ama o C, ben S'yi seviyorum.
Ya kanka bu face to face yapan adamın kafası yok mu? beş saat biz yukarıya mı çıkacağız ya?
Evet. Çıkacaksın kardeşim, niye?
Ya.
Çok mu üşeniyorsun? Ya burada uçak verseymiş daha güzel olurmuş ya. Direkt uçakla iki dakika. Bence.
Tabii.
Ya benim görüşüme göre.
Adam izledi ya videoyu, hemen düzeltir onu.
Ha, Allah belanı.
Lütfen bu haritanın sahibine sesleniyorum buradan. Lütfen uçak. Buraya hemen uçak bir takviyesi.
Lan.
Ben daha yeni geçtim buraya, anasını avradını ya.
Benim ambulansın sıfatını gördün mü?
<laughs> Yo.
Aa gitmiş bağ kalmış.
Ha, öyle mi olmuş ya? Canavar kamyonet ver de oha ya. Uy. Düşme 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 düşme.
Hayır. En fazla ne gelmiş olabilir ki?
Düştüm.
Ne geldi?
Bir şey gelmedi, düştüm.
Salak araba ne geldi diyorum sana.
Ya şey, canavar kamyonet. Arabaya mı ne oldu dedin? Nasıl mı düştün? Sen soruna tüküreyim. Sen sen nasıl düştün?
Kanka
Aynı şekilde kesin değil mi? Oradan zıplayamadın.
ben bu haritayı yapan adamın fiziğine ayrı, matematikçisine ayrı ama.
<laughs> Ben geçtim şimdi orayı. Bu adam harbi kafayı yemiş ya. Uy, az daha düşüyordum ama.
Bu arabanın ismi neden canavar kamyon?
Çünkü canavar. Sen ne ara geldin lan?
Ne oldu? Beğenemedin mi geldin?
Beğenemedim kardeş.
Beğen o zaman da Allah Allah.
Allah Allah.
Ben zaten birazdan düşerim şurada. Sen geldiğime bakma yani.
Hep düşüyor ama.
Bak.
Ha, ne oldu?
Oldu, gözlerim doldu. Aynen.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Ananın.
Düştüm lan. <laughs> Gerizekalı ya. Nasıl düşmeyi başardın?
Ben bu bazen bana diye bir şarkı var ya.
Oha ya.
O, onu dinleyesim geldi ya. Niye öyle oldu?
Niye öyle oldu kardeş?
Vallahi kendime üzüldüm yani şu an.
Bana şu an çok kocaman bir araba geldi ya.
Kocaman mı?
Aynen de bu mal mı? Aa! Aşağı düştüm yine. Ya abicim. Olmuyor böyle birader ya.
Ben düşmesem belki de seni yakalayacaktım, geçecektim ama işte. O kadar saçma sebeplerden dolayı düşüyorum ki.
Büyük ihtimalle sen de düşeceksin ki buradan. Araba biraz zor.
Nereden?
Arabayla.
Ben hep düşüyorum ki zaten.
O da doğru.
Çöp kamyonu arabası la bu.
He. Bir de ben niye ters takla attım şimdi buradan ya?
Ben bu arabaları severim.
Sen çöpçü müsün birader?
Niye çöpçü olunca insan olunmuyor mu lan dalayarak?
Ne alaka oğlum, ben öyle bir şey mi dedim ya?
Ne Yahya Bey yoksa?
Yoksa. Vur sana ıslak kek yaptım. Yiyeceğim mi?
Diyeceğim. Ya vurmayayım lan yar.
Ya ne alaka ya? Ne alaka? Sen hiç Aykut Elmas Vine izlemedin mi kanka? Ben nasıl ikinci gözüküyorum lan?
Adam gibi adam olandır.
Kardeşim aman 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 aman.
Haydi.
Aman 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 aman.
Ananı sik. Ya kanka. Ya.
Ne oldu lan? Kaç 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 kaç.
Kanka.
Kaç. Hemen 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 hemen. Ne oldu oğlum?
Ya.
Ne oldu lan daha demin?
Ya kanka ya.
Patlama sesi neydi?
Benden geldi.
<laughs> Sen mi patladın?
Hayır da. Patlamış kadar oldum yani.
Aşağı mı düştün?
Hayır.
E ne oldu o zaman? Can niye caz yapıyorum söylesene.
Çok kötü şeyler oluyor. Bilmiyorsun ne olduğunu. Anlatsam çok uzun sürer.
Anlat kardeşim, sen anlat. Ya an...
Boş ver ya.
Bak beni dert etme ha.
Lan tek teker diyorum. Ananı.
Tek teker mi gidiyorsun?
Çift teker.
Ulan sen de bir...
Oğlum arabam kayıyor.
Bizimki de kayıyor kanka. Uç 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 oraya uç uç.
Kanka bu Bekle. Kars'ın kaşarı olur inşallah.
Ne?
Bekledin mi? Bekliyor musun şu an?
Bekliyorum.
Pushed. Ben oynamıyorum.
Oğlum bekliyorum seni şu an. Drift atıyorum burada ben.
Bekle bekle.
Devam ediyoruz.
Evet.
Ama kesmeye gerek yok ki oraya.
Niye?
Sıkıntı yok ya. Uy uy. Bunun, bunun ucu kalkmaz, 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 kalkmaz. Güzel.
Kalkarsa kaçın.
Uy.
Ne demişler? Sabah er.
<laughs> Sabah erken kalkar başucunda sar. <laughs>
Başı.
Yılan gibidir.
Hayır salakmışım. Ba- başı soğan.
Hayır, başı yılan gibidir.
Gövdesi lan.
Ha, o kadar, o kadar hatırl senin kadar net hatırlamıyorum kanka, kusura bakma.
Ay geçen gördüm çünkü ya.
Ama ya ezberlemişsin.
Tabii oğlum sarıyor.
He. Bu zırhlı arabayla ben senden ne çektim oğlum? O kışkırtma videomda bu zırhlı arabayla var ya.
Harbi lan. He.
Bana neler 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 çektirdin.
Biliyorum. Ama ondan önce sen de bana çektirttin biliyorsun değil mi?
Ben o kadar bir saat sürdürtmedim ama o videoyu ben sana.
O da o, o koşu zaten
Ya düşme düşme düşme.
o koşu vardı ya o koşu. Bir saate bedelli o koşu.
Ya bedeldi de yani. Yine de gerek yoktu. Oğlum sen neyi patlatıp duruyorsun ya?
Ya kanka ya. Kanka bir şeyler patlıyor mu atlıyor burada ya. Ne oluyor amına?
Sen çarpıp duruyorsun.
Ya ben çarparım, sen bana ne bakıyorsun? Sen rahatsız mı oldun benim çarpmamdan yani? Hayırdır?
Yok kardeş, ne razı olması. Ya.
Değil mi?
Vallahi billahi kafa yiyeceğim şimdi burada.
Kafamı boruya vur. <laughs> Sen niye geri geri geliyorsun lan salak?
Ananı satayım sen.
Başı
<laughs> Geri zekalı seni. He, başına gibidir bir daha seni. <laughs>
Yarram gibi tamam mı?
Oo, büyük laf var. Kışkırttım seni ha. Lan ne mal adamsın ha.
Hayır ya.
Ne mal adamsın ya.
Gıcık oldum. Araba durmuyor, kayıyor bir de.
Oh.
Aa. Kanka çok yanlış bir arabayla yapmışım ya. Değil mi?
Baya.
Bence öyle.
Tır.
Ops. Cüks oturttum böyle.
Helal bana. Ayıp.
Şimdi agresyon hareketi geliyor. Yaşar hazırlanır. Yaşar Yaşar mükemmel bir atlayış.
Neden Yaşar'a dalga geçiyorsun?
Yaşar'a dalga geçmiyorum. Yaşar'a da dalga geçmiyorum. Sen dalga geçiyorsun. Ben geçmiyorum.
Ben dalga...
Kes lan. Sabah erken kalkarmış.
O lafı ben mi söylüyorum oğlum? Teyze söylüyor.
Aa, kesin teyze söylüyordur.
Kardeşim bak videosunu atarım sana ha.
Oo, bir de elinde de videosu var yani.
Yo, Google'a yaz çıkıyor yardım.
Ah be.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Yakın. Çok yakın.
Dön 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 dön. Ha, bu rampa da böyle tek gidince çok saçma oluyor ya.
He ya. Kardeş ne yapalım? Harita böyle ama yani.
İşte iki kişiyle max face to face.
Ya iki kişiyle böyle de on kişiyle de sarmıyor ki kanka. Herkes birbirlerini vurup vurup duruyor, çıldırıyor.
Ya kanka asıl o sarıyor lan, mal mısın sen oğlum? Senin ben aklın zihniyetine tüküreyim ya.
Tamam. sekiz kişi bul o zaman oynayalım.
E sen niye bulmuyorsun, ben buluyorum?
Ben ne bulacağım? Bana ne ya?
E doğru, sana ne gelsin.
İşte benim videolarıma teklif gelmişti beraber video çekelim falan. Ben cevap vermedim. Niye? Çünkü istemedim yani.
Ya golf arabasıyla bana mı kapatıyorsun geri zekalı?
Ha gerizekalı, ben sola gideceğim orada. Neyin kafasını tutuyorsun?
Ha kesin aynen.
Ya sen var ya aptalsın ya vallahi.
Uy harekete gel.
Yarışı bitiriyorum lan eşek.
Yalan söyleme, inanmıyorum inanmıyorum. As düştüm.
Hayda.
Aa düştüm. Abi düşmemem lazım ya.
Düştün mü?
Hmm.
C N F hayırlı uğurlu olsun.
Adamsan bitirmezsin lan.
Çok geç artık ulan, havada uçarken mi söylüyorsun bunu?
<laughs> Ya şerefsiz ya.
Havada uçarken mi söylüyorsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar bu harekete gelsin.
Eee tabii efendim.
Uy. Sabah erken kalkar. Bacak arasından <laughs> sarkar.
Ya.
Başı yok. Başı soğan gibidir, gövdesi yılan gibidir. Devamını getir.
Bilmiyorum. Ben söylemem.
Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi D N F olduk, artık alıştım. Neyse arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Bir sonraki...
Es.
Ya sen ezine başlatma şimdi ya.
Es.
Şuradan şey yapıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Senden daha iyiyim.
<laughs> Ya kesin öldüm.